Şimdi devam edelim efendim hemen. Kaldığımız yerden. Türk İş Açlık ve Yoksulluk Sınırı Araştırması'nın Mart ayı sonuçlarına göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı dört bin dokuz yüz yirmi sekiz lira, yoksulluk sınırı on altı bin elli iki lira. Şimdi bir eve on altı bin lira para girmesi gerektiğini düşünün ki normal biz Türkiye'de vatandaşlar olarak işte ortalama kimseye muhtaç olmadan düzgün bir hayat yaşıyoruz. Elbette lükslerimiz yok ama ele güne muhtaç olmadan, namerde el açmadan, alan el o değil de veren el olarak mutlu, mesut, huzurlu bir hayat yaşayabilmemiz için şu anda evimize girmesi gereken en az para on altı bin elli iki liraymış. Boş ver şimdi elli iki lirasını. on altı bin lira. Ya kimin evine giriyor bu para? Şimdi dolayısıyla bunun çaresinin bulunması, buna odaklanılması gerekiyor. Bu büyük mesele, bu kritik mesele. Bu e, savaşları da etkiler, stratejik kararları etkiler. Şimdi eğer bu sınırın altında kalmış bir aileyle karşılaştığınızda diş ağrısı örneğini vermiştik yani. Dişi ağrımaya başlarsa insanların, ya temel meselelerde problem yaşarlarsa sen bu, bu insanlara nasıl anlatacaksın ki şeyi? Bana mesela şimdi bana gel anlat yani. Diyeceksin ki Karabağ, abi bir dur Karabağ şimdi tamam biliyorum önemli de ya aç yani hani sıkıntı var evde falan. Ya işte abi Kerkük meselesi, Musul meselesi, bak Bosna, bak işte Mavi Vatan, bak Doğu Akdeniz, bak Nükleer Santral, bak geliyor İran, bak şurada numara çekiyor İngiltere, bak burada Rusya'nın şöyle şöyle bir tuzağı var, bak burada Amerikalılar böyle bir şey yapmışlar, bak Türkiye'ye küreselcilerin şöyle şöyle bir tezgahı var. Bu tezgahta şu vakıf, şu dernek, şu gazeteci, şu siyasetçi, şu bürokrat var. Şu bakanlığa şöyle bir şey yapmışlar, adam sızdırmışlar. Burada şöyle şöyle bir tezgah yapmışlar. Şurada hakimler, savcılarda şu var. Burada FETÖ meselesi var. Ya bak burada P K K meselesi var değil mi? Bunlar çözülmesi gereken vatanın dertleri. Anlat şimdi bunları. Diyecek ki adam, abi para yok para. Vallahi suyu kestiler. Bunu söylediğinde yani bunu söyleyecek duruma düşürür bu ortam insanı. Bu ortamdan çıkmanın yolu ne? Birkaç tane yolu var. Aynı anda yapılması gereken çözüm var. Çözümlerden biri paramızın değerinin artması. Yani satın alma gücümüzün artması. İkinci çözüm, yapılması gereken çözüm adımı, paramızın değeri nasıl artar? Paramızın değeri biz üretirsek artar. Tamam, ne üreteceğiz? Savunma sanayi, başka makine sanayi, çok güzel, başka tarım, başka tekstil. Say şimdi ama şimdi yüzünü birden sayacak mısın? Evet. Bunların önemlisi önemsizi yok. Penye üreten adamla patates üreten adamın işte Meyve sebze üreten adamla e, gözlük camı üreten adamın yaptığı şey as, aynı şey aslında. Üretim. Biz atak yapmamız lazım. Üreten bir ülkeye dönüşmemiz lazım. Ve kendi kendimizi üretebilen. Yani o eski küreselcilikten kalma alışkanlık bitiyor dünyada. Herkes birbirine bağlı bir şeyler üretiyor falan meselesi. O eski dünyaydı. Şimdi o dünyanın atlama eşiğindeyiz. Daha atlamadık orayı bakın. Oraya atlayınca aslı kıyamet kopacak, kimse farkında değil. Şimdi ama çok yakın. Her an atlayabiliriz. Ee, bütün dünyadan söz ediyorum. İnsanoğlu şu anda liberal ve neoliberalizmin o e, akümülasyon dedikleri bir şey var. Sermayeyi birikmek yani. Akümülatör falan da oradan geliyor işte akü. Bu akümülasyon diye bir şey var. Bu sermaye burada birikiyor diyor yani. Bunlar, bu sermaye sahipleri dediler ki biz bu bir sistem kurmamız lazım. İşte neoliberalizm üzerinden bütün dünyada bir sermaye hakimiyeti oluşturmamız lazım. Hani bu sanayi devrimi diye anlattıkları şey sanayi devrimi falan değil. Ne sanayisi? Sermaye devrimi o. Şimdi bu sermaye yani geldi, sonra da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra zirvesine ulaştı. Hakimiyet zirvesine. Sonra da yavaş yavaş dünyanın bütün ülkelerindeki yargılıyı, medyayı, sanayiyi, üretimi, tarımı ele geçirdiler. Şimdi sanayi buradaki bağlılığından kurtulmaya çalışırken sanayiye yeni bir Endüstri dört sıfır diye bir şey getirmişlerdi. Daha fazla bağlı hale getirmek için. Bütün makineler birbirine bağlı, işte ortak programlar, ortak standartlar, lisanslar. Öyle bir noktaya getirecekti ki az daha seni adam dört sıfır dediği şeyle, Endüstri dört sıfır dediği şeyle Londra'dan, Washington'dan senin şurada çalıştığın planya makinesini veya C N C tezgahını kapatabilecek duruma getirecekti. Allah'tan araya şu pandemi mandemi girdi. Daha sonra işler karıştı. Bu küreselcilerin camı çerçevesi indi de bu Endüstri dört sıfırcıların sesi soluğu kesildi. Bunun aynısı tarımda da vardı. Adamlar seni kafeslemişler. Bütün dünyayı. Diyor ki bu liberal sistem, hepimiz birbirimize mecburuz. Hey, ne kadar güzel, hadi bakalım. İşte I S O dokuz bin bilmem kaç kalite standartı diye bir şey vardır ya. Üç aşağı beş yukarı bir fal-, e, fabrikada orada burada bir işi yapmış olan herkesin duyduğu bir şeydir. I S O standartları. Ne bu I S O standartları? İşte ona mal satabilmek için toplam kalite yönetimi denilen bir şey. Aa ne güzel yani, bunun ne mahsuru olabilir ki? Kalitemizi kontrol ediyoruz, kalitemizi yükseltiyoruz. Bu işin hikaye kısmıydı. Doğru kısmı şuydu. Onlara mal satabilmek için diyordu ki adam, bana mal satmak mı istiyorsun?
Tedariğini benden yapacaksın. Ama aynı şekilde de benim söylediğim kurallarda, benim çizdiğim dairenin içinde, benim söylediğim fiyatlarda olacaksın. Tamam mı? Tamam. Dolayısıyla sistemin her türlü bana mecbur olacak. Şimdi tarımda bunun bin katı vardı. Niye? Dedi ki o domatesi bana satabilmen için nokta nokta standartları ve nokta nokta lisansları olmalı. Güzel. Ben onun o söylediği o domatesi ona satabilmek için üreteceğim ya. Onu nasıl üreteceğim? Onun söylediği şekilde, onun istediği gübreyle, yine onun sattığı, onun verdiği zirai ilaçla hareket edeceğim. E ne anladım? Bu tarım mı? Yok. Adam aslında senin dolaylı yoldan zımnen dolaşarak gelip toprağını kiralamış oluyor. Seni de çiftçi olarak çalıştırmış oluyor. Parayı gene o kazanıyordu. Yani sen bir şey yetiştirdim sattım diyorsun ya. Yok abi, parayı gene o kazanıyordu. Niye? Çünkü sattığının parasını ne parası olarak ödüyordu? Al sana petrol, mazot parası, al sana gübre parası, al sana zirai ilaç parası, al sana bilmem ne sistem parası, al sana makine parası. Ee, ne kaldı elinde? Çiftçi olarak da düşün, ülke olarak da düşün. Ne kaldı? Söyleyeyim sana, hiçbir şey kalmadı. Niye? Çünkü onun sistemi içindesin. Bu ne zamandır böyle? Bu elli yıldır böyle. En az. Peki nerede böyle? Ya dünyanın her yerinde böyle. Hollandalı çiftçi de kaçamaz buradan. Yani bu sadece Türkiye özel bir şey. Bizi mahvettiler. Hayır abi. Bunu ne olur? Buradaki devrimin ana fikri şu. Bizi değil, dünyayı mahvettiler. Onların gübreleriyle dünyanın bütün toprakları zehirlendi. Çiftçilerin zehirlediği ve öldürdüğü toprağı hiçbir sanayici öldürmedi şu ana kadar. Çiftçilerin zehirlediği ve öldürdüğü denizi hiçbir sanayi öldürmedi şu ana kadar. Hani nükleer çok kötü diyoruz ya, elbette kötü. Radyasyon çok kötü, korkunç. Iı. Ben size söyleyeyim, radyasyon tabii ki kötü yani. Deli miyiz, hamam böceği miyiz şimdi radyasyonu yapacağız? Radyasyon hakkında komplolar var. Aslında radyasyon çok iyi. Öyle değil elbette. Ama şunu da bilmemiz lazım. Çiftçinin dünyaya verdiği zarar, son elli yıldır dünya çiftçilerinin dünyaya verdiği zararlar iki binden fazla Çernobil patlaması. iki bin kere Çernobil patlasaydı bir yerde diyor, dünyaya çiftçinin verdiği zararı veremezdi. Dünyanın bütün sularını çiftçiler kirlettiler. Dünyanın bütün topraklarını çiftçiler zehirleyip öldürdüler. Bu, katil çiftçiler. Hayır, onu söylemiyorum. Çiftçi mecbur o sisteme dahil edildi. Adam da o, o gübreyi kullandı. Toprağı zehirledi, o ilacı kullandı, denizi zehirledi vesaire vesaire. Denizler zehirlenmiş durumda.
Çiftçilerin çekip bitirdiği yeraltı suları meselesi vardır mesela. Niye? Çünkü sistem suyu kullanma, gübreyi kullanma, fideyi kullanma, lisansı kullanma, tohumu kullanma, o zirai ilacı kullanma, yasaları, kuralları, o çiftçilik, modern çiftçilik, hmm, çiftçi çiftçi falan diye anlatılan şeyler dünyayı öldüren, bitiren şeyler. Niye böyle? Çünkü aslında niyet bu işte küresel sisteme para kazandırmak. Taksi şoförü gibi yani. Taksi şoförü kime çalışıyor? Kendine mi çalışıyor? Mümkün değil öyle bir şey. İmkansız bir şey. Taksi şoförü akşama kadar gazcının parasını topluyor. Plaka sahibinin parasını topluyor. Kalanla da idare ediyor garibim. Orada kim mafya, kim sömürüyor? Gazcı sömürüyor. Ya niye sömürsün adam? Gaz veriyor. Ya dur. Kim sömürüyor başka? Plaka sahibi. İki tane çete var. Sermaye, plaka sahiplerinin sermaye çetesi, bir de yakıt şeyin petrol çetesi. Bu iki çete taksiciyi kullanıyor. Bak bu yapı taksici para mı kazanıyor? O kadar emek, o kadar uğraş, sen biniyorsun iniyorsun, verdiğin o kadar para bu ikisine gidiyor. Tarımda da aynı şey var. Her yerde aynı şey var. Sadece tarımda değil. Şimdi bizim bu sistem şu anda alarm veriyor dünyada. Hatta okuyabilene, görebilene diyor ki ben çöküyorum, emniyetli mesafeye gidin diyor. Bizim şimdi buradan çıkış arıyoruz. Arıyoruz derken kim? Türkiye'yi demiyorum. Bütün insan evladı, yani bu gezegendeki dokuz milyar insan, dokuz milyardan fazla, bu kadar insan acaba buradan nasıl çıkarızın peşinde. Ve çok kısıtlı bir kesim, dünyanın ancak yüzde biri ki etmiyor, yüzde biri tutmuyorlar bile. Sen de ki yüzde biri hala bu sistemi ayakta tutmaya çalışıyor. Geri kalan biz yüzde doksan dokuz iki grup halindeyiz. Ya uyuyoruz, farkında değiliz durumun. Başımıza çökünce uyanacak onlar. Ya da bazıları bağırıp çağırıyorlar. Bu sistem çöküyor. Bizim bu sistemi değiştirmemiz lazım. Bu sistemin paydaşları kim? Kimler patronlar? Karikatürize etmesin kimse. on iki tane aile bilmem ne falan. Ya dur Allah'ını seviyorsan ya. Sonra yaparsın reyting şarlatanlığını. Şunu anlatın insanlara. Bu finans maliyeti denilen faizci çevre, sermayenin tepesinde oturan, sermayenin doğrudan sahibi, benim paramı hiçbir üretimde kullanamazsın diyor. Benim paramla fabrika açamazsın, hiçbir şey yapamazsın, yasaklıyorum diyor. Yasak. Benim paramı ne yaparsın? Ancak satarsın. Gel ben sana borç vereceğim diyor, faizli borç vereceğim. Benim değerli olan şeyim diyor, e, üretimim, yeteneğim, birikimim, ortaya çıkarttığım, arz ettiğim şeyler değil. Bunlar diyor çöp.
Benim için dünyadaki tek değerli şey, gerçekten kıymetli olan şey, bizatihi diyor paranın kendisi. Ben diyor parayı satıyorum. O yüzden de finans dünyası diye bir dünya kurdum diyor. Kurduğum dünyanın adı finans. Gittim bunun için okullar açtım. Gittim bunun için müfredatlar hazırladım. İnsanlara ekonomist, ekonomist falan filan diye iktisatçı falan denilen tipleri bu yüzden yetiştirdim diyor. Gittim hükümetlere baskı yaptım diyor. Baskıyı kabul etmeyenlere darbe yaptım. Bunun kanunlarını çıkarttım diyor. Ben bunu kanuna bağladım diyor. Gittim bunun diyor bankalarını kurdum. Buna, buna yasalar yazdırdım. Buna ders kitapları yazdırdım. Buradan diyor ben mankurt profesörler, akademisyenler oluşturdum. Bunu destekleyen medya inşa ettim. O medyaya sırf bunları anlatan, bunun önemini anlatan diyor gevezeler koydum. O gevezelerin maaşlarını ödedim. Benden borç para alacaksın ve o parayla hiçbir şey üretmeyeceksin. Parayı harcayacaksın. Harcaman için veriyorum sana o parayı. O parayı ziyan edeceksin, israf edeceksin. Bana da faizle borçlanacaksın. Ben senden faiz alacağım. Sonra diyor tarım sistemi diye bir şey kuracağım. Sen topraklarında üreteceksin, bana vereceksin. Üretirken de diyor benim gübremi, benim zirai ilacımı, benim standartlarımı, benim lisanslarımı kullanacaksın. Benim makinelerimi kullanacaksın. Bunlardan da toprağını kiralamış gibi boş beleşe çalışacaksın. Ben dünyada mü- müthiş bir ucuza, çünkü senden domatesi almak için beş lira veriyorum. dört buçuk lirasını geri alacağım senden onun diyor. Nasıl alacak? Faizi, faiz ödemesi olarak alacağım. Tohum parası diye alacağım. Gübre parası diye alacağım. Benzin parası diye alacağım. Alacağım ben o paraları senden diyor. Sen diyor domatesini üreteceksin. Bana beş liraya satacaksın. Geri dört buçuk lirasını da bana ödeyeceksin. Bir de diyor o dört buçuk liralık domatesin o beş kuruş vardı ya. O üç liralık bilmem kaç liralık maliyetinden dolayı da benden bankadan borç alacaksın. Bana da borçlanacaksın. Ben de faiz kuracağım. Sonra sen ne yapacaksın? Sen bir tane ev taksidine gireceksin. Hayatın boyunca ölene kadar o bir tane ev taksidini ödeyeceksin. Kafese gireceksin. Bütün hedefin, bütün ida, kendimden örnek veriyorum. Başkasından değil. elli yaşıma yaklaştım ben. Hayatımın en büyük hedefi, tek hedefi, biz beşeri hayattan bahsediyorum. Ev satın alabilmek. Taksitlerimi ödeyeyim. Benim hiçbir taksidim yok elhamdülillah. Hani başka bir sistemle alıyorum. Hani giremem bankaya, faize, krediye falan da. Neyse o ayrı yani. İnsan konuşuyoruz. Kendimi konuşmayayım şimdi. Hayatın boyunca o taksidi ödeyeceksin.
O bir tane çok güzel bir kısa film vardı, Dust. Çok şahaneydi. Yani böyle yem koyuyor sermaye. Sen de böyle yazık tavuk gibi böyle git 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 onun yemini oradan mezbahaya giriyorsun. Aslında adam seni gel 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 yapıyor taksitlerle. Hop kafese alıyor mezbahaya. Seni öğütüyor çünkü aslında. Yakalamaya çalıştığı şey şu. Senden zamanını satın alıyor. Ve milyarlarca insan, dünyada yeryüzündeki milyarlarca insan ne yapıyorlar? Zamanlarını satıyorlar sermayeye. İşte bunun kırılma anı geldi. Bugün bu düzen kırılıyor. Bu düzen çatlak verdi. Şimdi bir kırılır mı, devrilir mi, ayağa mı kalkar bilemiyoruz. Biz itersek, devirirsek devrilecek. Bunu itip devirmenin yolu ne? Üretim yapmak. Nasıl üretim yapmak? Kendi kendine üretmek. Bir şey ithal etmeden üretmek. İthalata mecbursan o mecbur olduğun şeyi başka bir şeyle ikame etmek. İkame de edemiyorsan o üretimden vazgeçip başka üretime yönelmek. Bütün ahlakını değiştirmek. O ihtiyacı ortadan kaldıracaksın. Nasıl ortadan kaldırılır? Bir ihtiyaç iki yolla ortadan kalkar. Ya tatmin edilir ya vazgeçilir. En insan evladının bir ihtiyaç bağımlılığına karşı bulduğu en şerefli, en onurlu yol ondan vazgeçmektir. Ney beni bağımlı hale getirdiyse ondan vazgeçeceğim. Yani benim sigara bırakma sürecim de öyleydi mesela. Beni gaz, bir sürü şey anlattılar bana. Mesela ben sigara içtiğim dönemlerde benim bana sigarayı bıraktırmak için ne kadar uğraşmışlardı insanlar. Mesela çok büyük bir hata yaparlardı. Sigara içenleri aşağılarlardı. Ya yürü git. Hani sigara içsen ne konuşuyorsun bana? Ben hiç kimseyi dikkate almazdım. Sigara içenlere acıyorum sana falan. Ya git kendine acı serseri, ne acıyacağım bana? Şimdi böyle numaralarla gelirlerdi. Hiçbir etkili değildi. Sağlığına şöyle zararlı abi git Allah'ını seviyorsan. Parana şöyle ya yürü ben kazanıyorum veriyorum kardeşim. Ben zaten sigaraya para ödeyeceğim diye çalışıyorum. Hadi oradan. Hiçbiri etkilemiyordu beni. Beni sigarayla zorunlu hale bırakmama zorunlu hale getiren şey onunla karşı bağımlılığım o kadar artmıştı ki bu beni çok rahatsız etti. Bayağı bağımlıyım dedim ben bunu. Kelepçelenmiş gibi. Bu ne lan? Philip Morris'e çalışıyoruz. Ayda her ay bir ev kirası veriyoruz. Bırak Allah'ını seviyorsan içmiyorum falan diye. O yüzden toplumlar buna böyle tepki veriyorlar. Bağımlılığa karşı. Şartlar değiştiğinde bu düzen kırılmaya, şu anda kırılmaya başladığında mücadele eden birileri var. Bir Türkiye yol verebilmek ve bu büyük yolda bir Türkiye inşa edebilmek için. Yeniden büyük bir Türkiye.
Burada seçim yapacağız şimdi. Ya statükocu olacağız, mevcut düzenin devamı için, kölelik için, bütün dünya insanoğlu olarak. Ya da ya o kadar da değil falan deyip kulağımızın üstüne yatacağız. Birisi bu düzen yıkılırsa gelecek yerine başkasını inşa edecek. Her şey olduğu gibi devam edecek. Ya da biz burada bir şey inşa edeceğiz. Bugün bir fotoğraf vardı.